Hadi ben sinemaya kaçıyorum.
Sinemaya mı? E abi beni de götürsene ya.
Otur oğlum oturduğun yerde, ne yapacaksın ya?
Ya.
La oğlum kardeşini alsan lan. Hadi git.
Evet.
Hadi hadi.
Hadi beni de götür. Hadi.
Hadi hadi git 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 git.
Bak ses soluk çıkartmayacaksın ha.
Hadi beni de. Yok tamam vallahi çıkartacağım.
Yürü.
Hadi abi çıkıyorum ben, görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarımla buluşacağım dedim ya.
Bu tight falan ne ya? Dar değil mi bu?
Abi normal tight işte, herkesin giydiği gibi tight.
Şu dudağındaki kırmızılığı sil. Git kotunu giy. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi sen çok karışıyorsun ama bana artık ya.
Kızım abiyim ben abi.
Ya baba annem bana bunu giydirdi ya. Abimin eski şeylerini giymek zorunda mıyım ben?
Ne var oğlum, bu gayet güzel ya.
Ya ne güzel, hem şu tipe bak, hem büyük hem eskimiş bu ya.
Abi bunu kaç kere giymişti zaten ya.
İşte çok giymiş işte.
Yok 2-3 kere giymiş, çok güzel olmuş. Gel gel, çok güzel oldu. Gel oğlum ya, bir şey yok, gel yürü yürü yürü.
Of.
9'un karekökü.
3.
3. Tamam. Yaz 3'ü.
Tamam.
Bak burada ne kaldı? 9. Bak burada da 9 var.
9.
Çarp şimdi ikisini.
Tamam. 20, 27.
Aferin ya. Bu işte.
Ha.
Bu.
E peki şu?
Sıla şu gömleği ütüle. Bir de gelirken bana çay getir abicim hadi.
Ya abi ben senin hizmetçin miyim ama hep aynı şey.
Konuşma kız. Kalk.
Abi ya.
Heh.
Bizim çocuklarla tatile gidelim diyoruz ama annemler çok sıkıntı çıkartacak. Sen mi konuşsan?
Nereye gideceksiniz?
Büyük adaya.
Tamam tamam konuşurum ben.
Vallahi mı?
Konuşurum konuşurum. Can sıkma.
E aslan abim benim ya. Çok sağ ol.
Hallederim ben. Maşa? Ne yapıyorsun Maşa?
Ya ne var gene?
Bu saç ne abicim ya? İyice çizgi film karakterine dönmüşsün ya.
Ya ne var, çok güzel olmuş, herkes beğendi.
Allah Allah için bırak abicim, bu ne ya? Tam böyle maşa var ya böyle kocayla maşa. Tam o maşa.
Üf abi ya.
La oğlum kaç aldın matematik sınavından?
25.
25 mi? La oğlum kafasız çocuğum, abin senin özel ders almadan 95 alıyordu ya. Ya sen niye böyle çıktın? Biraz örnek alsana oğlum abini. Sus babaya konuşma. Örnek al abini.
Abi nasıl vuracağım böyle hiç bilemiyorum.
Bak şimdi abicim ilk önce yalan tekniği. Eli getir.
Ha.
Adam tut şaşırıyor zaten. Göğsüne bak. Oo!
Emin misin abi bu işe yarar?
Sersemledi bak bacağına. Oo!
Aa.
Ağrıdı mı abicim? Tamam. Gel gel hiç kalk. Aç şuraya. Aç şuraya yumruk. At at at.
Sağ ol abi.
Sen kimle mesajlaşıyorsun bu saatte?
Ya abi arkadaşımla üf.
Kimmiş o arkadaş? Kimmiş o?
Ya sana ne ya?
Ha Müge. Tamam.
Öf.
Oğlum ver şu kumandayı ya. Aç maçı.
Ya çizgi film. Ya baba.
Maç var bırak lan kumandı.
Lan çocuklar bırak bırak sen de. Ya düşme şu kumanda için, benim istediğim bir şey izleyeceksiniz. Haberler.
Alper.
Hı.
Ne oldu abicim?
Bir şey yok abi.
Kim yaptı oğlum sana bunu?
Yok bir şey yok ya, ne var ki?
Oğlum doğruyu söyle lan. Kim yaptı lan kardeşime bunu?
Ya mahalleden çocuklarla biraz dalaştık.
Bizim mahalledekiler.
Ha.
Lan oğlum kim benim kardeşimi dövdü lan?